Muhabirimiz Kübra Nur Salihoğlu'nun özel haberiyle devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın Karacadağ bölgesine yağan karın etkisi ile il genelinde düşen hava sıcaklığı hayvanlar için yaşamı zorlaştırdı. Ve Kübra Nur arkadaşımız sizlere bir uyarıda bulunmuş. Lütfen araçlarınıza binmeden önce sokak hayvanları için kaputlarınızı kontrol etmeyi unutmayın diyor.
Kış mevsiminin kendisini hissettirdiği günlerde insanlar kadar sokak hayvanları da soğuktan etkileniyor. Soğuk havalardan korunmak isteyen hayvanlar araçların motor bölümüne girerek ısınmaya çalışıyor. Uzmanlar hem hayvanların hem de aracın zarar görmemesi için aracın çalıştırılmadan önce motor bölümünün kontrol edilmesi gerektiğini vurguluyor.